Uganda'dayız. Uganda'nın Jinja kentindeyiz. Kurban Bayramı organizasyonu için geldik buraya. İlk geldiğimde de yaklaşık 8 yıl önce buraya gelmiştim. Burası Uganda'nın çok güzel bir kenti. Aynı zamanda Beyaz Nil'in Victoria Gölü içinden doğduğu yer burada. Tabii niçin Afrika, niçin Uganda diye hep sorular geliyor, gelebilir. Yaklaşık buranın insanı normal bir Batı Avrupalı'ya göre 10'da 1'i kadar az et tüketiyor. OECD ortalamana göre, en iyi ortalamaya göre bile 8'de 1'i kadar et tüketiyor, kırmızı et tüketimi. Ve tabii çok acı, etrafı da görüyorsunuzdur. Su var, yeşillik var, doğa mükemmel. Neredeyse ülkede yem sektörü bile yok. Ama hayvancılıkla geçinmelerine rağmen maalesef ki kurban kesemiyorlar. Yani buradaki Müslümanlar kurbanı kurbansız kutluyorlar arkadaşlar.
Sarper Aytanç, Merve Özel, Rıdvan Ay, Bülent Şirin, Özlem Anıl, Sadin Özdemir ve Halime Özdemir'in vacip olan kurbanlarını kesmeye seni vekil tayin ettim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah ve Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yine geçmiş yıllarda bir kurban organizasyonuna gittiğimizde bayram namazına yine bu Jinja'nın Vantunda bölgesiydi. Giderken baktım yüzlerce insan bayram namazına gidiyorlar. Çoluk çocuk hepsi de beyazlar giymişler. Çok da hoş böyle kıyafetleri. Fakat evlerin önüne dikkatle baktım. Hani orası biraz daha kırsal kesimde. Hiçbir evin önünde kurban yoktu. Kurbanlık hayvan yoktu. Bağlanmış bir hayvan yoktu. Acı oturmuştu içime. Yani dedim ki demek ki bunların içinde çok çok az oranda insan kurban kesebiliyor. Yani bu coğrafyadaki insanlar, Uganda'daki Müslüman kardeşlerimiz yıllardır kurban bayramlarını kurbansız olarak kutluyorlar, idrak ediyorlar. Bunun için buradayız açıkçası. Onların kurbanları da kurban olsun diye. Biz bu arada bize destek olan Âli Cenap Türk milletine çok teşekkür ediyoruz. Onların hisseleri, onların vekaletleriyle buradayız. İnşallah onların emanetlerini yerine getireceğiz. Doğru bir şekilde teslim için de elimizden geleni yapıyoruz. Tüm dünyadaki Müslüman kardeşlerimizin, bilhassa da Afrikalı kardeşlerimizin de Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Türkiye'deki tüm dostlarımıza selamlar gönderiyoruz. Nice bayramlar inşallah birlik ve dirlik içinde, huzur içinde girmeyi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz. Mehmet Akar, Tayfun Çetin, Gökhan Başarır, Zeynep Fırat, Özlem Savaşmak.